Arkadaşlar merhabalar. Soru bankası kitabı çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çember analitiğinde 3. testi çözmüştük. Şimdi de sırada 4. test var. Evet, kitabımızda sayfa numarası 226 ve 227 çözeceğiz. O zaman hazırsak soru bankası kitabındaki çember analitiği konusundaki test 4'ün çözümü gelsin bakalım. Evet, birinci soru şöyle ne diyor bakalım. Merkezi y ekseninin pozitif tarafında bulunan. Evet, analitik düzlemi çizelim o zaman. Y ekseni özel bir durum değil mi? Y ekseninin pozitif tarafında bulunan diyor. Yani y ekseninin üzerinde ve pozitif tarafında bulunan. Yarıçapı da 4 birim olan bir çemberin orijine en kısa uzaklığından bahsediyor. Şöyle bir şey. Orijinin en kısa uzaklığı nedir? Merkezle birleştirdiğin zaman şöyle işte tam şuradaki mesafedir. En bombel olduğu kısımdır. Şurası 1 birim olarak verilmiş. Yarıçapta 4 ya. Şimdi çember denklemi yazmak istiyorsam kendime iki soru soruyorum. 1 merkez, 2 yarıçap. Hocam merkez kaç yaptı? 5 birim yukarıda. 0'a 5 noktası yaptı. Yarıçapta kaç? 4. Merkezi 0'a 5. Yarıçapı da 4 birim olan çember denklemi. Hocam x eksi 0'ın karesi artı y eksi 5'in karesi eşittir 4'ün karesi olacaktır. 4'ün karesi 16. Bu x kare ve y eksi 5'in karesi A şıkkında var arkadaşlar. Birinci soru böylelikle A seçeneği oldu. Geldik ikinci soruya. Şimdi burada çemberin yarıçapı nedir diye soruluyor. Arkadaşlar çember analitiğindeyiz ama çember muamelesi yapacaksınız bu sorulara. Ne yapacaksınız? Merkez burada. Merkez bizim için önemli. Merkez varsa teğet varsa çeğek dik. Merkez varsa kiriş varsa çeğek dik. Buranın 2 birim olduğunu biliyoruz. Buranın 4 birim olduğunu biliyoruz. Dikdörtgenden dolayı 4 ise 4. Şuraya A dersem kirişi de iki eş parçaya böldü mü? Böldü. Merkez kiriş çektiğinden dolayı. Burası ne oldu o zaman arkadaşım? Hocam şurası A artı 2. Burası da A artı 2 dikdörtgenden dolayı. Hemen orada A artı 2'yi yazalım bakalım. Ve bu A artı 2 ne oldu? Yarıçap uzunluğu oldu. En etkili silahımız da yarıçap çizmek değil midir? Evet. İster buraya çiz, ister buraya çiz. Gel burada yarıçap uzunluğunu şuraya doğru çiz. O zaman 4'ü şuraya içeri alayım bakayım. Burası da A artı 2. Arkadaş Pisagor bağıntısı. A artı 2'nin karesi eşittir. A'nın ve 4'ün kareleri toplamı. A kare artı 4'ün karesi deyip işlem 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 A'yı bulacağız. A, 4 var burada. Büyük ihtimalle üçgendir. 3, 4, 5. A yerine 3 koyarsam 3, 4, 5 sağlaması tutuyor mu? Tutuyor. A'yı 3 bulduk. Çemberin yarıçapı isteniyor bizden. Yarıçap uzunluğu da şu 5 birim uzunluğu. Yani cevap C seçeneği olur ikinci soruda. 3'e geldik. Çemberler birbirine değiyor ve burada bak merkezleri vermişler. Şimdi A ve B merkezleri, merkez çemberler birbirine ve Y ekseninde teğet ve eksenleri teğet olarak verilmiş. Çemberlerin denklemi de biri merkezi kaça kaç? Eksi 6'ya 12 ve yarıçapı da 6. Öbürünün merkezi eksi 18'e R. Eksi 6 burası arkadaşlar. Eksi 6'ya 12 burası. Bir daha solda olan da eksi 18 ya. Hocam eksi 18'e R olacak burası da.
Yani burası eksi 18'e R olacak ve R kare. Bunun yarıçapı da R iken. Çemberler birbirine değiyor. Merkezleri birleştirelim. Merkez varsa teğet varsa çektik. Merkez varsa teğet varsa çektik. Hocam şuranın 18 olduğunu biliyoruz. Ve şuradaki 6'yı kullanalım. Eksi 6'yı da kullanalım. Eksi 6'yı kullanacak olursam hocam şurası da 6 birim. Yani burası 12 birim oldu mu? Oldu. Sonra bunun yarıçapı kaç verilmişti bize? Şu küçük R ile şu R ile burayı karıştırma. Onda yarıçap R demek istedim. Yarıçap 6 verilmiş. Hemen 6'yı da buraya yapıştırıyoruz. 6 burası. Burası da 6. Bunun yarıçapı da R arkadaşım. Şimdi ne yapacağız burada? Bunun da yarıçapının R olduğunu biliyoruz. Hocam dik üçgen karşımıza çıktı. Ve burası da kaç? 12 olduğunu biliyoruz. Çünkü niye? Ordinatı 12 olduğundan dolayı. Hocam amacımız dik üçgen oluşturmak değil mi? Evet, dik yamuk var burada. Dik üçgen dikdörtgenle oluşturulur. Hop şuradan yaptım. O tam buraya gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. O şansına oraya denk geldi. Şimdi burası R iken şurası R mi? R. Buraya 12 eksi R kaldı ve burası da 12. Ve artık şurada bir Pisagor bağıntısı yapabiliriz arkadaşlar. Yani Pisagor bağıntısında R artı 6'nın karesi eşittir. Bak şurada Pisagor bağıntısı. 12 eksi R'nin karesi artı 12'nin karesi deyip işlem işlem işlemle sonuca ulaşacağız. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Hissedelim bakalım. 12 varsa acaba 5, 12, 13 mü? 5 olması için R'nin kaç olması lazım? 7. 7, 6'da 13 yapıyor. Evet. İşlem işlem işlem. Yine hissettik. 5, 12, 13 sağladı arkadaşlar. Hemen işlem işlem işlemden R'yi kaç bulduk? 7 olarak bulduk. R yerine 7 yazarsam bak burası 13. Bak burası da 5 geliyor arkadaşlar. Tamam. Evet, bizden ne isteniyor? R isteniyor. Yani cevap 7 çıktı. Üçüncü soru böylelikle A seçeneği oldu. Evet, geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda arkadaşlar aşağıda analitik düzleme yerleştirilmiş bir tekerlek verilmiştir. Tekerleğin dış çemberinin denklemi x kare artı y kare eşittir 16. Merkezi 0'a 0, yarıçapı da 4 olan bir çember değil mi bu? Evet. Yani şuraya kadarki yarıçapı 4 olacak arkadaşlar. Şurası da aynı şekilde 4 oldu. Şimdi burada çember var. Bak çember ve teğet teğet var. Şimdi böyle olunca ne oluyordu? Teğet teğet birbirine eşit ve merkezden geçince bu açıortay olmuyor muydu? Evet. Şu merkezden geçince açıortay oluyordu. Hocam şu 30 30 oldu. Sonra yalnız burası hocam teğet olduğu nokta tam buralarda. Bak şurası değil, dikkat et. Merkez teğet çektik yapacağız arkadaşlar buradan. Şuradaki 4 birimi öyle yapalım istersen. Merkez teğet çektik yapacak olursam yarıçapı da 4 olarak bulduk ya. Hocam şurası 4. 30'u karşısı 4 ise şurası 60 yaptı. 60'ı karşısı 4 kök 3 yapar. Yani şunun tamamı. 90'ın karşısı da 8 yapar mı? Yapar. Şimdi T noktalarının geometrik yeri. ATB açısı. Oo, dur. Şimdi ne olmuş? Soruyu okuyalım bakalım. A ve B noktalarına teğet olan iki çubuk monte edilmiştir. Tamam. ATB açısı 60 olduğuna göre T noktalarının geometrik yeri isteniyor bizden. Arkadaşlar T noktası şöyle de olup şöyle T çizebilirim ben.
Sonra burada olup şöyle teğet teğet çizebilirim. Arkadaşlar nerede çizersek çizelim. Burada 60 derece olacak ya, buradaki açı ATB açısı 60 derece olacak şekilde. Burada da çizsem böyle teğet teğet. O zaman ne oluyor? Bu 60 derece. Bu yarıçap olacak. Şuradan dik çizsen dik çizsen şöyle. 4 4. Yine burası ne olacak arkadaşlar? 8 birim olmayacak mı? Olacak. Yani aslında bu ne oluyor arkadaşlar? T noktanın geometrik yeri orijine 8 birim uzaklıktaki noktalar yapıyor. 8 birim. T'yi burada da seçsek, tekrar söylüyorum. Hocam T T olacak ya. Burası da 60 derece olacak ya. Şunu şöyle birleştirince merkez T'ye çektik. Burası yarıçap 4. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 8 yapıyor. Hep orijine olan uzaklığı ne olacak? Buradaki T noktasının 8 birim olacak. O zaman orijine olan uzaklığı 8 birim olan noktalar aslında neyi belirtir arkadaşlar bize? Şu çemberi belirtir. Çünkü sabit bir noktaya eşit uzaktaki noktalar kümesi bir çember belirtir. O zaman arkadaşlar hangi noktaya bu? Tabii ki şu noktaya. Bu nokta ne? Orijin. Yani 0 0 noktasına kaç birim uzakta? 8 birim uzaktaki noktalar kümesi nedir? Merkezi 0'a 0 olan, yarıçapı 8 olan çemberdir. X eksi 0'ın karesi artı y eksi 0'ın karesi eşittir 8'in karesidir. Yani x kare artı y kare eşittir 64'tür. Yani cevap böylelikle 4. soruda E seçeneği olur. Geldik 5. soruya. Aşağıdaki daire şeklinde bir oyun parkı ve parka yakın bir yol verilmiştir. Oyun parkının genel denklemi, hemen denklemi yazalım arkadaşlar. Şu merkez burasıysa merkezi 3'e eksi 2 olacak. 3'e eksi 2 ve yarıçapında kaç? 5 olduğunu biliyoruz. Yarıçapta 5. Şimdi buna göre oyun parkının yolun doğrusal kısmına en kısa uzaklığı nedir diye soruluyor. Arkadaşlar çemberin bu doğru olan en kısa uzaklığı isteniyor. Şimdi burada şu uzaklık olabilir. Bu da, bu da, bu da, bu da en bombeli olduğu yerde değil midir? Evet. O nerededir arkadaşlar? Şurada. Şu doğru olan uzaklığı çizecek olursam şu en bombeli olduğu yer tam merkezden geçen yerde oluyor. Yarıçapın zaten 5 olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar şu noktanın doğru olan uzaklığını h diyecek olursam, noktanın doğru olan uzaklığını bulursam ben şuradaki x uzunluğunu da bulmuş olurum arkadaşlar. Noktanın doğru olan uzaklığı nedir? Noktayı doğru yerine yaz. Yani 3 çarpı 3 eksi 4 çarpı eksi 2 artı 33. Mutlak değerce bölü kare küçüğü a kare artı b kare yani 5. O zaman 9 artı 8 artı 33 mutlak değerce bölü 5 yaptı burası. Topla bakayım şunları. 9 8 daha 17. 33 ile topladı 50. 50 bölü 5 10 çıktı. Arkadaş burası 10 çıktı. Madem h 10 çıktı. Yarıçapta 5 ise şu uzunluğa kaç kalıyor o zaman? 5 kalıyor. Yani 5. soruyu böylelikle ne bulduk? E seçeneği olarak bulduk arkadaşlar. Geldik 6. soruya. Analitik düzlemde Hemen çember verilmiş. Hemen çemberin merkezi nedir arkadaşlar? 1'e eksi 2. Yarıçapı da R olduğunu biliyoruz. Çünkü R kareden dolayı. Şimdi çemberi üzerindeki 4'e 2 noktasından çizilen teğetin eğimi nedir diye soruluyor. Yarıçap önemli değil demek ki. Soruyu anlayabilmek için basit bir şekilde şekli çizelim arkadaşlar. Şöyle bir çember var. Çemberin merkezi kaça kaç? Hocam 1'e eksi 2. 1'e eksi 2. Üzerindeki bir nokta diyor. Yani şurada herhangi bir yerde. Üzerinde olduğunu nereden anlarız? Denklemi koy yerine sağlayacak. Yarıçap bulabiliriz böylelikle ama gerek var mı? Bence gerek yok. Şu şekli çizelim. Gerek duyarsak o zaman şey yapabiliriz. Ne derler ona? Yarıçapı da bulabiliriz. Evet, A 4'e 2 noktası diyor bize. A noktası 4'e 2 noktasından çizilen teğetin denklemi isteniyor arkadaşlar bizden. Şimdi teğet denklemi isteniyor. Herhangi bir denklem daha doğrusu. Bir teğet denklemini bulmak istiyorsak ya da herhangi bir doğru denklemini bulmak istiyorsak kendimize iki soru soruyorduk. 1 eğim, 2 nokta lazım hocam bize. Yani eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemini yazabiliyorum ben. O zaman arkadaşlar ben bunun eğimini bulacağım. Şimdi burada merkezte çektik yapacak olursam, aa hocam ben bunun eğimini bulabilirim. Doğrular dik kesiyor. Doğrular dik kesirse aklına ne gelecek? Eğimler çarpı eksi 1 gelecek. Hocam bunun eğimi nedir? Y iki noktası belli ya. Y'ler farkı bölü x'ler farkıdır. Yani 2 eksi eksi 2 yani 2 artı 2 4 bölü. Sonra 4 eksi 1. 4 eksi 1 kaç yapıyor? 3. Eğim 4 bölü 3 yaptı. Ama bunun eğimi 4 bölü 3. Bunun eğimine m2 dersem eğimler çarpı eksi 1 ya, ters çevirip eksiyle çarptım. Eksi 3 bölü 4 oldu. Eğim belli, nokta belli, doğru denklemi isteniyor bizden. Eksi 3 bölü 4 m çarpı x eksi noktadaki x eşittir y eksi noktadaki y diyeceğiz. Yani 2 diyeceğiz. Buradan böyle çarptım. Eksi 3x artı 12 eşittir. 4 ile de karşı tarafı çarpıyorum. 4y eksi 8 yapar. O zaman buradan ne geldi arkadaşlar? Çizilen teğetin eğimi isteniyor bizden. Şimdi 20 eşittir 3x artı 4y oldu. Bu teğetin eğimi nedir? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı değil midir? Evet. Yani eksi 3 bölü 4 yapar. O zaman cevap D seçeneği oldu. 6. soruda. 7'ye geldik. Aşağıda bir dik koordinat düzlemine yerleştirilmiş bir bisiklet verilmiştir. <laughs> Ya ben böyle soruları sevmiyorum da. İşte şekil olsun diye konulmuş bir soru. Arkadaşlar bir bisikleti dik koordinat düzlemine nasıl yerleştireceğiz Allah aşkına? Yani burada kendimi eleştiriyorum. Yani şurada bir çember, burada da bir çember böyle çizsem daha iyi olur. Sadece böyle bir hava katmışız. Kusura bakmayın ama yani çoğu kitapta da var bu. Analitik düzlemde böyle şekiller bence biraz abartı oluyor. Neyse. Tekerleklerin dış çemberlerinin denklemi verilmiş. Bir tanesinin merkezi kaça kaç? Hocam bir tanesinin merkezi, merkez 1 diyelim buna. 0'a 0, yarıçapı da kaç? 4. Bunun merkezi kaça kaç? 20'ye 15. Yarıçapı da köken olacak. Dikkat et. Bu R kare oluyor ya. Evet. Bizden şimdi bu çemberlerin birbirine en kısa uzaklığı soruluyor bize. Arkadaşlar çemberlerin en kısa uzaklığı nedir? Tam merkezleri birleştirdiğimizdeki şu mesafe olmaz mı? Olur.
Evet. Şimdi buradaki noktamız ne arkadaşım? 20'ye 15. Burası ne? Hocam burası da 0'a 0. Şurada merkez çemberler arasındaki en kısa uzaklık isteniliyor ya benden. O zaman şöyle hocam şunu şöyle çizecek olursam şuradaki ve şuradaki uzaklık isteniliyor benden. Şimdi bu iki nokta arasındaki uzaklık belli mi arkadaşlar? Belli. Bu iki nokta arasındaki uzaklık nedir? Hocam kısa yoldan. X'ler farkı 20, Y'ler farkı 15, 15, 20, 25 üçgeninden burası 25 çıkar. Evet, bir tanesinin yarıçapı 4. Şu 4. Öbürünün yarıçapını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ama A ile B arasındaki en kısa uzaklık bize verilmiş. Yani şurada arkadaşlar şöyle çizeyim istersen. Bir çember var. Şuradaki x ekseninde kestiği yer. A ile B arasındaki en kısa uzaklık kaç verilmiş bize? 16 verilmiş. Şu 16 birim uzunluğunda. Merkez varsa kiriş varsa çektik yapsam. İki eş parçaya böldü 8 8. Burası 20'ye 15 ya. Hop şöyle geldiğin zaman ordinat 15. Yani şurası 15. En etkili silahım yarıçap, al sana yarıçap. 8 15 17'den yarıçap 17 bulduk. Evet, yarıçap da 17 çıktı. O zaman şuraya x diyecek olursam x 4 ve 17'nin toplamı, x 4 ve 17'nin toplamı kaç yapmalı arkadaşım? 25 yapmalı. Çünkü merkezler arasındaki uzaklık 25. 17 4 daha 21, 25'ten de 21 çıkınca kaç kalıyor? 4 kalıyor. X'i böylelikle 4 olarak buluruz. Yani cevap böylelikle A seçeneği olur. 7. soruda arkadaşlar. Geldik 8. soruya. Analitik düzlemde y eşittir x artı 1 doğrusunun bu çemberinde ayırdığı kirişin uzunluğu nedir diye soruluyor. Arkadaşlar ilk önce bu çemberin merkezini bulalım. Merkez eksi d bölü 2 eksi e bölü 2. Yani merkezimiz ne olacak? Ya bunu ne yapalım? İsterseniz böyle x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi şeklinde de dönüştürebiliriz. Ama şu eksi d bölü 2'ye eksi e bölü 2'yi kullanmak istiyorum arkadaşlar. Merkez eksi d bölü 2'ye, yani bunu eksi 2'ye böldün. Şu eksi 2'ye eksi 2'ye böldün. 1'e y'nin katsayısı 0 olduğu için eksi e bölü 2'de 0 yaptı. Yarıçapta 1 bölü 2 kare içinde d kare 4 artı e kare 0 eksi 4f. F 9 değil. Eksi 9, dikkat et buna. Artı 36 yaptı burası. 36 artı 4 40 yaptı. Kök 40 da 2 kök 10'dur. 2 kök 10 1 bölü 2 ile çarpınca kök 10 yaptı. Yarıçapta kök 10 yaptı. Tamam. Yarıçap lazım mıydı bilmiyorum ama neyse. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şekli çiziyorum. Basit bir şekilde şekli çiziyorum soruyu anlayabilmek için. Merkezi 1'e 0 olan bir çember ve y eşittir x artı 1 doğrusunu bir kiriş ayırıyormuş arkadaşlar. Şu şekilde kiriş ayırıyorsa soru kökünden belli. Çember ile doğru kesişiyor. Şimdi bu y eşittir x artı 1 doğrusu. Ve buradaki ayırdığı kirişin şu uzunluğu isteniyor arkadaşlar bizden. Ne yapacağız? Merkez varsa kiriş varsa çektik. İki eş parçaya böler mi? Böler.
Sonra arkadaş burada biz yarıçap uzunluğunu biliyoruz. En etkili silahım yarıçap. Al sana yarıçap. Kök 10 olduğunu biliyorum. O zaman ben burada kirişin uzunluğunu bulmak için çift çizgiyi bulmam lazım. Çift çizgi için bana bu lazım. Bu da nedir? Bu noktanın bu doğru yolun uzaklığı değil midir? Evet. Noktanın doğru yolun uzaklığını yazarken hocam bu y'yi öbür tarafa atalım. X eksi y artı 1 eşit 0 şeklinde dönüştürelim. Noktanın doğru yolun uzaklığı neydi arkadaşlar? Şu h. Noktayı da orada yerine yaz. Hop gel burada yerine yaz. Hocam h neye eşittir? 1 eksi 0 artı 1 mutlak değerce bölü kare içerisinde 1'in karesi artı eksi 1'in karesi yaptı. 2 bölü kök 2 yaptı. O da kök 2 eşittir. Kök 2 eşitlerini çarparsam 2 kök 2 bölü 2'der. Burası kök 2 oldu. O zaman kök 2 olduysa arkadaş karesi eksi karesi 10'dan 2 çıktı. 8. Kök 8 yapıyor burası. Hocam şurası kök 8. Kök 8 dediğim nedir? Bu 4 çarpı 2 ya. Dışarıya 4 2 diye çıkar ya. 2 kök 2 burası. O zaman burası da 2 kök 2. Toplamda şu uzunluk kaç yaptı o zaman? 4 kök 2 yapar mı? Yapar. Yani 8. soruyu böylelikle D seçeneği olarak buluruz arkadaşlar. Geldik 9. soruya. Evet, bir eşitsizlik sistemi var arkadaşlar. Bu ne? Şu analitik düzlemde gösterelim arkadaşlar. Çünkü merkezi bir çember bu. Merkezi kaça kaç? 0'a 0 olan ve yarıçapı da 2 olan çember değil mi? Merkezi 0'a 0 olan ve yarıçapı 2 olan çemberi çizeceğim arkadaşlar. Hop çizdim. 2. Yarıçapı 2 olan çemberi çizdik böyle. Şu şekilde oldu. Ama bu küçük eşit 4 dediği için çemberin iç bölgesini alacağım. Burada çemberin iç bölgesi bu. Bir de bu ne demek? Hocam bu doğruyu da halledelim biz şimdi. X yerine 0 yazsak ne olur? Hocam x yerine 0 yazdığımız zaman y eksi 2 eşit 0 ya, y 2 çıkar. Hocam y'si 2 çıktı. Y'yi 2 de kesiyor. Y yerine 0 yazdığımızda da hocam x eksi 2 eşit 0'dan x'te ne çıkıyor? 2 çıkıyor. X 2 çıktı. O zaman bu doğrumuzun denklemi de bu şekilde şöyle oldu. Ama bunun nesi isteniliyor? Büyük eşit 0 olduğu yer isteniliyor. Şimdi bunlarda ne yapıyorduk? Hocam geldik buraya 0 0 koyalım. Ya aslında y'nin katsayısı pozitifse büyük taraftaysa büyük doğrunun üst tarafı karalanıyor diye söylüyorduk. Yani direkt bu doğrunun üst tarafı olacak. Ya da koy 0 0'ı 0 0 koyduğumuzda eksi 2 büyük eşit 0 sağladı mı sağlamadı. Yani 0 0 denklemi sağlamayacak. Da sağlamadığı için de bunun üst tarafı. O zaman doğrunun üst tarafı çemberin de iç tarafı olduğu için benden şu bölgenin alanı isteniyor arkadaşlar. O zaman bu bölgenin alanını bulmaya çalışacağım. Bu bölgenin alanı da nedir? Hocam çeyrek dairenin alanından şu üçgenin alanını çıkartacağım. Çeyrek dairenin alanı yarıçap ne? 2. 2. Hocam pi 2'nin karesi bölü 4 eksi bu üçgenin alanı nedir arkadaşlar? 2 çarpı 2 bölü 2 eşittir. Yani bu da pi eksi 2'ye eşit oldu. Evet, yani cevap böylelikle A seçeneği olur. 9. soruda. Geldik 10. soruya. Analitik düzlemde şöyle bir çember verilmiş. Y eşittir 3x doğrusu ile ortak noktaları bulunmamaktadır. Arkadaşlar ÖSYM de böyle soruları da seviyor. Yani siz bunları parabolde gördünüz. Hatırlatayım. Parabol ile bir doğru Kesişmezse delta küçük 0. Teğet olursa delta eşit 0. İki noktada kesişirse de delta büyük 0'a bakıyoruz. Delta dediğimizde b kare eksi 4ac ortak çözümdeki. Bu da aynısı arkadaşlar. Parabol gibi düşünebilirsiniz bunu. O şekilde matematiksel olarak düşünebilirsiniz. O zaman burada ne yapacağız? Ortak noktaları bulunmamaktaysa delta küçük 0'a bakacağız arkadaşlar. Yalnız ortak çözümde y yerine 3x yazalım. O zaman y yerine 3x yazacak olursam hocam 3x yazdım. X kare artı 3x'in karesi 9x kare artı x artı 3x artı k eşit 0 yaptı ya. 10x kare artı 4x artı k eşit 0 yaptı. Şimdi buradaki delta'ya bakacağım. Delta nedir? B kare. 4'ün karesi eksi 4ac. Evet. AC dediğim A dediğim x'in katsayısı. Yani ax kare artı bx artı c şeklinde olduğunda delta b kare eksi 4ac'ydi hatırlatmak isterim. Şimdi bunun ne olması lazım arkadaşlar? Küçük 0 olması lazım. O zaman bu 16 yaptı. Eksi 40k küçük 0 olacak. 16 küçüktür 40k olur. 4'e bölsen kaç yapıyor? Hocam buradan K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri isteniyor. Bu 16 bölü 40. 16 bölü 40 küçüktür K yaptı. Yani K büyüktür 16 bölü 40 yaptı arkadaşlar. K büyüktür kaç yapıyor? 4'e bölsen 4, 4'e bölsen 10. Yani bu 0,4'ten büyük olacak. En küçük tam sayı değeri isteniyor. 0,4'ten büyük en küçük tam sayı değer nedir arkadaşlar? 1'dir. Yani cevap E seçeneği yaptı. Hocam bunu geometrik olarak yorumlayabilir miyiz? Tabii ki arkadaşım. Çemberin şöyle çizersin. Doğru da bu şekilde çizersin. Hocam çember ile doğru kesmiyorsa noktanın doğruya olan uzaklığı büyüktür yarıçap deyip oradan da yapabilirsin. Tamam. Ama bu tür soruları o matematikteki paraboldeki öğrendiğiniz teknikle yapmanızı tavsiye ederim. Genelde o teknik daha kolay oluyor. Diğer teknik geometrik olarak düşündüğünüz zaman biraz sizi zorlayabiliyor. Ama tekrar söylüyorum, geometrik olarak ne diyeceğiz? Yine şekli çizeceğiz. Doğrumuz bu şekilde kesmiyorsa. Noktanın doğruya olan uzaklığı ne oldu? Bak yarıçap uzunluğundan büyük oldu. O zaman h büyüktür r'yi inceleyeceksiniz. Yine aynı durum buradan bu çıkacaktır arkadaşlar. Tamam. Yalnız orada işte yarıçapı formülünü kullanmak zorunda kalırsınız orada da. Hani yarıçap formülünde 1 bölü 2 kare içinde d kare artı e kare eksi 4f ya. İşte orada da o sıkıntılar yaşanılabilir arkadaşlar. Haberiniz ola. Neyse 10. soru E seçeneği. Geldik 11. soruya. K 9'a eksi 2 noktasından geçen analitik düzlemin ikinci bölgesindeki her iki eksene de teğet olan çemberin denklemi nedir? Arkadaşlar nereden geçiyormuş çember? Eksi 9'a 2 noktasından geçiyormuş. Eksi 9'a 2 noktası nerede? Hocam eksi 9'a 2 noktası bak şuralarda bir yerlerde. Şöyle. Eksi 9'a 2 noktası bak şuralarda bir yerlerde. Ve bu noktadan geçen ve ikinci bölgesinde her iki eksene de teğet olan çember isteniyor bizden. Her iki eksene de teğet olan çemberi şöyle bir çizelim arkadaşlar. Ve eksi 9'a 2 noktasından geçecek. Ya o noktamız işte şurada büyük ihtimalle arkadaşlar.
Şuradaki nokta isteniyor bizden. Şimdi bu soruyu arkadaşlar biz şey de yapabiliriz. Ben biraz bir tık büyütsem bunu? Aşağıda şey lazım olacak galiba. Evet, bir tık büyüteyim bunu. Şöyle kopyala yapayım. Hop, şöyle yapayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bu soruyu şu şekilde yapabiliriz. Hocam merkez burası ya. Merkez burası ya. Dik üçgenden yapabiliriz. Şöyle ki. Merkez T'ye çektik. Merkez T'ye çektik. Sonra yarıçapı yap. Sonra dik üçgen oluştur. Pisagor bağıntısından yap bir şey. Tamam. Ya da bunu böyle yapacağımıza hocam şurası merkez T'ye çektik. Merkez T'ye çektik yapınca R, R. Buradaki nokta eksi R virgül R noktası. E bu da yarıçap değil mi? Merkezden o noktayı birleştirdim yarıçap. Yani şurada iki nokta arasındaki uzaklık ne oldu arkadaşlar? Yarıçapa eşitleyeceğiz. Olay bitecek. Hadi bakalım iki nokta arasındaki uzaklığı yarıçapa eşitleyelim arkadaşlar. Yani iki nokta arasındaki uzaklık nedir? X'ler farkı. Yani eksi R eksi eksi 9'un karesi. Yani eksi R artı 9'un karesi. Artı sonra y'ler farkı. R eksi 2'nin karesi. R eksi 2'nin karesi eşittir. Ne olacak arkadaşlar iki nokta arasındaki uzaklık? Bu karekök içerisinde neye eşit olacak? R'ye eşit olacak. Her iki tarafın karesini alalım git. Şunun da karesini açalım. Hocam R kare eksi 18R artı 81 artı R kare eksi 4R artı 4 eşittir. R kare yaptı her iki tarafın karesini de alınca. Şunlar birbirini götürdü arkadaşlar. Şöyle. Buradan R kare eksi 22R artı 85 eşit 0 oldu arkadaşlar. Ve burada da ne yapacağız? Çarpanları ayıracağız. Şimdi burada şey soruyor zaten bize. Bu çemberin denklemi hangisi olabilir diye soruluyor. Burada büyük ihtimalle yarıçapla ilgili iki tane denklem karşımıza çıkacak arkadaşlar. Yani yarıçap iki tane çıkacak. Yani bir tane çemberimiz böyleyken bir tane çemberimiz de şu şekilde olacak arkadaşlar. O çemberimiz de şu şekilde olacak. Nasıl olacak? Şöyle teğet olacak. Şöyle şu şekilde olacak arkadaşlar. O yüzden iki tane. Biri buyken diğeri de şu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani ben böyle çizdim ya. Eksi 9'a 2'yi burada aldım ya. O eksi 9'a 2 burada da olabilir arkadaşlar. Buradan da çarpanları ayıralım bakalım. Bu 5'e bölsem kaç yapıyor? 17'ye 5 yapıyor değil mi? Evet. 17'ye 5 eksi 17'ye eksi 5 R'ye R bu 17'ye 5 5 kere de 35 doğru. Şu eksi 22R bir saniye. Bir saniye. Şurada ne oldu arkadaşlar? İşlem hatası mı yaptık yoksa? 17 5 22 yapıyor. Ha doğru. Pardon ya. Şu ikisinin çarpımı bu. Ondan sonra çapraz çarpımların toplamları da eksi 22R yapıyor. Doğru. R eksi 17 çarpı R eksi 5 eşit 0 yaptı. Şu eşit 0 ise R'yi 17 buluruz. Bu eşit 0 ise R'yi de 5 buluruz. Yani ya çemberin merkezi neydi arkadaşlar? Eksi R virgül R ya.
Yani ya eksi 17'ye 17 olacak ve yarıçapı da 17 olan bir çember olacak denklemimizde. Ya da merkezimiz eksi 5'e 5 olacak ve yarıçapı da kaç olacak arkadaşlar? Yarıçapı da 5 olan çember olacak. Vallahi şıklara bakınca 17'lik yok arkadaşlar, görüyorsunuz. 17 yani şunun karesini x eksi 17'nin karesini aldığınız zaman bunun iki katı 20 34 eksi 34 x burada yok gördüğünüz üzere. Demek ki bu. Yani merkezi kaç olacak arkadaşlar? 5'e 5 yarıçapı da 5 olan çember denklemi isteniliyor bizden. O zaman onu da yazalım arkadaşlar. X eksi eksi 5'in karesi yani x artı 5'in karesi artı y eksi 5'in karesi eşittir 5'in karesi olacak. Buradan arkadaşlar ne geliyor? Bir kere x kare artı y kare hepsinde olacak arkadaşlar. Şuradan artı 10x olacak. Artı 10x burada var. Artı 10x burada var. Buradan da eksi 10y gelecek. Eksi 10y burada var arkadaşlar. Demek ki cevap E seçeneği yapar. Ha hocam buradan artı 25 geldi. Buradan da artı 25 geldi. Eşitliğin öbür tarafında da 25 var. 25'ler gitti. Artı 25 de buradan geliyor. Yani şunu şöyle açıp şıkları yorumlamam. Şunu şöyle açıp da sonra şıkka bakmaktansa bu şekilde açmadan şıkka bakıp işte artı 10x eksi 10y olduğundan direkt şıkkı da işaretlemek bana mantıklı geliyor. Evet 11. soru böylelikle E seçeneği oldu. Geldik 12. soruya. Evet çemberlerin kesim noktasından geçen doğru aynı zamanda 3'e 1 noktasından da geçmektedir. Aa bak şimdi. Şimdi burada çemberlerin kesim noktası diyor mu bize? Diyor. Hocam iki tane çember yorumlayalım. İki çember var elimde. Şu çember ve şu çember. Arkadaşlar iki çemberin kesim noktasından geçen dediği ne demek? Ortak çözüm ne bulunur değil mi burası? Ama ortak çözüm yapsan sen burada nokta elde edemezsin ki. Değil mi? Yani sen bu ikisinin ortak çözümünden şuradaki noktaları elde edemezsin. Ancak ve ancak neyi elde edersin biliyor musun? Bu ikisinin ortak çözümünden sen x kare ve y kareyi yok edebilirsin değil mi? Bu ikisinin ortak çözümünü yapacak olursam yani şu şekilde arkadaşlar. Bir kere kesim noktası dediği için ortak çözüm yapacağız. Çemberde de ortak çözüm nasıl yapılır? Çemberde bir kere iki çemberin ortak çözümünden iki nokta bulunmaz ama şu bulunabilir. Bu iki çemberin kesim noktasından geçen, şu ortak noktadan geçen doğru denklemini ben bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Taraf tarafa çıkartarak x kareler y kareler yok edersek. Şu şu gitti. Sonra x eksi 2x ne oldu arkadaşlar? Eksi x yaptı. Değil mi? Şu eksi. Sonra bu da eksi y, eksi y eksi 3y eksi 4y yaptı. Sonra eksi 4 artı m yaptı. Şu da eksi eksi artı yapıyor. Çıkartıyor mu çünkü? İşte bu eşit 0 yaptı. Yani bu doğru denklemi ne yaptı arkadaşlar? Hatta denklemi eksiyle de çarpalım. X artı 4y artı 4 artı m artı 4 eksi m şeklinde de oldu arkadaşlar. Denklemi eksiyle çarparsam.
Çünkü eşit 0 ya, her iki tarafında eksiyle çarp. Tamam. Ben burada neyi bulmuş oldum? Hocam bu iki noktadan geçen şu doğru denklemini bulmuş oldum. Bu doğru denkleminden aynı zamanda da 3'e eksi 1 noktası geçmekteymiş. Ha, 3'e eksi 1 noktası, o zaman bu denklemi sağlar mı? Sağlar. Yani x yerine 3 koyuyorum. 3 artı y yerine eksi 1 koyuyorum. 4 çarpı eksi 1 artı 4 eksi m. O zaman denklemi sağlar. Buradan da m'yi bulacağım. Hocam 3 eksi 4 artı 4 eksi m eşit 0 yaptı. Şunlar şunlar gitti. M'yi de buradan kaç bulduk o zaman? 3 bulduk arkadaşlar. Yani cevap D seçeneği oldu mu? Oldu. Şimdi ne öğrenmiş olduk burada? Bak konu anlatımında anlatmamıştım. İki, ne olur ne olmaz sorusu bu arada. İki çemberin böyle kesim noktasından geçen doğru. Yani iki çemberin kesim noktasından geçen doğruyu bulmak için ne yapacağız? İki çemberin denkleminde taraf tarafa çıkarttığın zaman bir doğru denklemi karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İki çemberin kesim noktasını bulmak gerçekten çok zor. Ama iki çemberin kesim noktasından geçen doğruyu bulmak da bir o kadar kolay. Taraf tarafa çıkarttığın zaman direkt doğru denklemi çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Evet, böylelikle 12. soruyu da D seçeneği bulduk ve çemberin analitik incelemesinde test 4'ü bitirmiş bulunuyoruz. Sırada ne var? Test 5 var. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde çemberin analitik incelenmesinde test 5'in çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.